U N F P A olarak Fransa Büyükelçiliği ev sahipliğinde gerçekleşen on altı günlük aktivizm lansmanımıza hepiniz hoş geldiniz.
Act now against gender-based and domestic violence.
Change and acceleration is only going to happen if we can have more men and boys as allies.
Hem bir polis olarak hem de bir kadın olarak temennim çok sektörlü bir yaklaşımla şiddetin son bulması.
Şiddete son verilmesi için karar vericilere ve yasa uygulayıcılara büyük rol düşüyor. Hepimizin büyük sorumlulukları var. Gelin hep birlikte kadınların yaşam ve seçim hakkı için harekete geçelim.